Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sadece iki tane yufka ile fırın kullanmadan su böreği lezzetinde ve kıvamında çok pratik bir börek tarifi vereceğim. Hemen tarife geçiyorum. Böreğin sosu ile başlıyorum. Hepsini bir tepsi ya da kabın içinde karıştıracağız. iki tane yumurtayı kırıyorum. bir çay bardağı sütü ve yarım çay bardağı ayçiçek yağını ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü klasik çay bardağı ölçüsünde yüz mililitre. Yarım çay kaşığı toz kırmızı biberi ekliyorum. Kullanacağınız peynir tuzsuz ise tuz ekleyebilirsiniz. Ben tuzlu bir peynir kullandığım için tuz ilavesi yapmıyorum. Şimdi tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. İki tane yufkadan bir tanesini aldım, katlıyorum. Ben mutfak makası ile keseceğim. Elinizde parçalayarak da içine ekleyebilirsiniz. Bu şekilde katladım. Şimdi bir mutfak makası ile kesiyorum. Videoyu izlerken beni hangi şehirden ya da hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Ee, duyduğuma göre, gördüğüme göre Mars'tan izleyenler de varmış. Onlara da buradan sevgilerimi gönderiyorum. <laughs> Ee, şakası bir yana bu şekilde garip bir yorum geldi. Yani benim bu söylemimden rahatsız olanlar var. Ben yorum yapmanızı istediğim için bunu söylüyorum. Ee, dediğim gibi hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yazabilirsiniz ya da bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Ben yaklaşık dört yıldır tariflerimi çok büyük bir emekle, tam ölçüsüyle, saygıyla, hatta sevgilerimle sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki olumsuz yorumlar gelebilir. Ama bu kişi izleyenlerin kurduğum cümle ile zekasıyla dalga geçtiğimden bahsetmiş. Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Bu cümleyi sık kullandığım için şu an böyle bir açıklama yapıyorum. İzlediğiniz şehri ya da ülkeyi yazın demek, İzlediğinizi biliyorum, sessiz kalmayın, videoma destek olun demek. Ben videoya büyük bir emek harcıyorum ve yaptığınız yorumlar da videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamış oluyor. Videolarımı izlemek, dinlemek, varlığımdan haberdar olmak, beni takip etmek zorunlu değil.
Ben ilgimi çekmeyen bir şeyi izlemiyorum, dinlemiyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Beni şimdiye kadar saygıyla, sevgiyle takip edenlere de tekrar buradan sevgilerimi gönderiyorum. Evet, birinci yufkayı keserek, dediğim gibi elinizle parçalayarak da ekleyebilirsiniz. Ee, tekrar hatırlatmış olayım. İkinci yufkayı da keserek sosa ekledikten sonra şimdi bir tutam kestiğim maydanozu ve bir kase beyaz peyniri ilave ediyorum. Hepsini birlikte iyice karıştırıyorum. Pişirmek için böyle teflon ya da granit bir tava kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çelik tava ile yapmayın. Şimdi bol sıvı yağ ile tavayı iyice yağlıyorum. Hazırladığım börek karışımını tavaya aktarıyorum ve eşit bir şekilde dağıtıyorum. Tavayı ocağa aldım. Şimdi biraz ısındıktan sonra kısık ateşe alıyorum ve yaklaşık on dakika altının kızarması için bekleyeceğim. Üzerine bir kapak kapatıyorum. Pişme süresi değişebilir. Ocağın gözüne göre kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Altının kızarıp kızarmadığını bir spatula yardımı ile kontrol edebilirsiniz. Kontrol ettim, kızarmış, pişmiş. Şimdi bir kapak yardımı ile çevirdim. Bir tabak da kullanabilirsiniz çevirmek için. Diğer tarafını da kızarması için yine aynı şekilde tavaya alıyorum. Bu kısmın pişme süresi daha kısa sürebilir. Yaklaşık beş dakikada pişti zannedersem ama siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Yine üzerine kapak kapatıyorum.
Evet, çok kısa sürede yaptığım pratik böreğim hazır. Yenmek için hazır. Şimdi dilimliyorum. Çayınız demleninceye kadar isterseniz kahvaltıya, isterseniz çay saatine çok kısa bir sürede yapabileceğiniz nefis bir börek tarifi. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. İki tane yufka ile yapıyoruz üstelik. İsterseniz daha küçük bir tavada bir tane yufka ile de sos miktarını azaltarak yapabilirsiniz. Bu arada benim kullandığım tava yirmi sekiz santim çapında bir tava. Dediğim gibi daha küçük, mesela yirmi santim bir tavada kullanabilirsiniz. Yumuşacık, harika bir lezzette gerçekten su böreği lezzetinde mutlaka deneyin dediğim gibi. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu börek tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.